Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin günahlarının çokluğundan şikayetçi olan bir sahabeye öğrettiği istiğfar. Ey Allah'ım! Senin mağfiretin benim günahlarımdan daha geniştir ve senin rahmetin bence amelimden daha ümitlidir. Herhangi bir zamanda üç kere okunacak. Faziletleri. Cabir İbni Abdullah radıyallahu anh'tan rivayete göre adamın biri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gelerek iki veya üç defa "Vay benim günahlarım" dedi. Resulullah aleyhisselam da ona "Sen bu istiğfarı oku" buyurdu. Adam bir kere bunu söyleyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona tekrar söyle buyurdu. Tekrar söyleyince tekrar söyle buyurdu. O kişi tekrar söyleyince kalk, muhakkak ki Allah seni affetti buyurdu. Mümin iman nuruyla küçük günahları da büyük görür. Her günah işleyişte kalbi sızlar, günah kulun yanında küçük ve kıymetsiz görününce Allahu Teala katında büyük olur. Kul küçük günahı büyük görünce o günah Allahu Teala'nın katında küçülür. Günah küçük olsa da devam edilince büyük günah olur. Bir taşın üzerine devamlı damlayan su, taş üzerinde iz bırakır, zamanla taşı bile deler. İyiliği az çok demeden sayarak değil, saçarak yapmalı. Allahu Teala'nın rahmeti iyilikler içinde gizlidir. Küçük sanılan bir iyilik yüzünden rahmete kavuşur. Büyük küçük demeden her günahtan da kaçmaya çalışmalı. Çünkü Allahu Teala'nın gazabı da günahlar içinde gizlidir. Küçük sanılan bir günah yüzünden Allahu Teala'nın gazabına uğrayabilir, helak olabiliriz. Kedisini aç bırakarak ölmesine sebep olan bir kadın sırf bu yüzden cehennemlik oldu. Susuzluktan kıvranan bir köpeğe acıyarak kuyudan su çekip ona veren kötü bir kadın da hidayete kavuştu. Bir köpeğe yaptığı iyiliğin neticesi bu olursa bir Müslümana yapılan iyiliğin hesabını düşünmek gerekir. Günahı küçümsemek veya günahıyla övünmek o günahı büyütür. Falancanın yaptıklarını yüzüne vurarak rezil ettim diyerek günahın açıklanması günahı daha da büyütür. Çünkü o günahın başkaları tarafından yapılmasını teşvik etmiş olur. Halka rehber ve örnek durumda olanların hareketleri örnek alınır. Birçok kimsenin o günahı işlemesine sebebiyet verir.
Bir alim halka kötü örnek olmuş, sonra tevbe etmişti. Allah-u Teala o kavmin peygamberine şöyle vahyetti. Eğer günahlarını gizleseydi affederdim. Fakat birçok insanın sapıtıp cehennemlik olmasına sebep oldu. Hadis-i şeriflerde buyruluyor ki, her mümin affedilebilir ancak günahını başkalarına açıklayan hariç. Günahlardan uzak durun. Günah işleyen de onu örtsün. Günahını kimseye söylemesin ve tevbe etsin. Cenab-ı Hak buyuruyor. Onlara göklerde ve yerde olanlar kimindir diye sor. Allah'ındır de. O merhamet etmeyi kendi zatına farz kıldı. Sizi varlığında şüphe olmayan kıyamet gününde elbette toplayacaktır. Kendilerini ziyana sokanlar var ya, işte onlar inanmazlar. Resulullah aleyhisselam buyurdular. Allah rahmeti yüz parçaya ayırdı. Bunlardan doksan dokuzunu kendi katında tuttu. Bir cüzünü yeryüzüne indirdi. İşte bu bir cüz rahmet sebebiyle canlılar birbirine acıyıp şefkat gösterirler. Hatta yavrusunu emziren hayvanın yavrusuna dokunur diye ayağını kaldırması bile bu merhamet sebebiyledir. Hazreti Ömer'in radıyallahu anh şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah Aleyhisselam'ın huzuruna bir grup esir geldi. Onların içinden bir kadın telaş içinde yavrusunu arıyordu. Onu esirler arasında bulunca hemen alıp bağrına bastı. Yavrusunu kana kana emzirdi. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselam bize, ne dersiniz, bu kadın çocuğunu ateşe atar mı buyurdu. Biz hayır atmaz dedik. Bunun üzerine Hazreti Peygamber bize, ne dersiniz, bu kadın çocuğunu ateşe atar mı buyurdu. Biz hayır atmaz dedik. Bunun üzerine Hazreti Peygamber, Allah'ın kullarına merhameti bu kadının çocuğuna olan merhametinden daha fazladır buyurdu. Sultanul Enbiya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Uhud muharebesinde Sa'd bin Rebi'den bana haber getiren olur mu buyurmuşlardı. Hemen Übey bin Kab radıyallahu anh ben haber getiririm diyerek şehitler ve yaralılar arasına giderek ya Sa'd diye birkaç kere nida etti ise de ses çıkarmayıp ta ki Resulullah beni sana gönderdi ya Sa'd deyinceye kadar Resulullah'a benden selam söyle diye bir zayıf ses geldi. Hazreti Übey bin Ka'b baktı ki Sa'd'tır. on iki yerinden yaralanmış, haleti neze gelmiş yatıyor. Übey bin Ka'b'e hitaben, Kavmine yani Ensar-ı Kirama benim tarafımdan söyle ki, Leyle-i Akabe'de Resulullah'a olan ahitlerini unutmasınlar. Gözleri bakar oldukça Resulullah'a düşman takarrub edecek olursa indallah mazur olamazlar deyip vefat eyledi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Allah Sa'd'a rahmet eylesin, Allah'a ve Resulüne hayyen ve meyyiten hulus üzere olmuştur buyurdular. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hicrette Sa'd bin Rebi'ye Aşere-i Mübeşşere'den Abdurrahman bin Avf ile muahat buyurduklarında Sa'd Abdurrahman'a malımın yarısını vereyim diyerek muhacir bulunan manevi biraderine kan kardeşliğinin fevkinde olarak ibraz-ı measiri fütüvvet etmek istemiş ise de Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh cevaben, kardeşim malını ve ehlini Hak Teala sana mübarek eylesin. Siz bana çarşıyı yani alışveriş yapılan yeri gösterin buyurmuştur. Cenab-ı Hak insan nesline diğer mahlukattan çok farklı ikramlarda bulunmuştur. Zira o kullarını çok sevmekte ve onlara çok merhamet etmektedir. Etrafımızda her an temaşa edip hayranlıkla seyrettiğimiz binbir türlü sanat harikaları, ilahi nakışlar ve kudret tecellileri adeta birer muhabbet mektubu gibi bizlere ikram edilmektedir. Ayet-i kerimede bu nimetlerle alakalı şöyle buyrulur. O, göklerde ve yerde ne varsa hepsini kendi katından bir lütuf olmak üzere size amade kılmıştır. Elbette bunda düşünen bir toplum için ibretler vardır. Casiye Suresi. Yine ayet-i kerimelerde Cenab-ı Hakk'ın mümin kullarını çok sevdiği şöyle ifade buyrulur. Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Allahu Teala kullarına çok şefkatli ve merhametlidir. Cenab-ı Hakk'ın insanları en güzel şekilde yaratması, her türlü nimeti lütfetmesi, günahlarını hep affetmesi ve cezalarını tehir ederek tevbe etmelerine fırsat vermesi, onları çok sevdiğinin en açık delilidir. Yine bu muhabbet ve merhametin bir tezahürü olarak Yüce Rabbimiz insanlara dünya ve ahirette neyin faydalı ve neyin zararlı olduğunu bütün tafsilatıyla beyan etmiştir.
İnsana lütfedilen en büyük nimet de budur. Cenab-ı Hak kullarının bu kaidelere riayet ederek kendisine dost olmalarını ve neticede ebedi huzura kavuşmalarını arzu etmektedir. Bu sebeple Cenab-ı Hak insan fıtratını ilahi iman hakikatleri üzerine kurmuş ve kutsi neşelerle tezyin eylemiştir. İnsan kalbinin derinliklerinde hak duygusu, şiddetli bir inanç ihtiyacı ile Allah'ı kalpte tanıma, marifetullah ve ona kavuşabilme arzusu mevcuttur. Bu tecelliler hiç şüphesiz ki tarih boyunca daima İslami yaşama nimetiyle tezahür ede gelmiştir.